Geçen yıl özellikle bu bölgede hatırlayacaksınız çok yoğun ve çok yıkıcı bir sel felaketiyle karşı karşıyaydık. Şükürler olsun e, e, o süreç içerisinde aldığımız tedbirlerin e, etkisiyle e, bu sefer e, can kaybı şu, şu ana kadar elhamdülillah yaşamadık. İnşallah yaşamayız da. E, değerli arkadaşlar, biz e, bakanlık olarak e, ilk elde Bartın, Karabük, Kastamonu, Sinop ve Zonguldak e, İl Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakıflarımız hesabına beşer yüz bin lira, toplamda iki buçuk milyon lira e, nakdi e, destek gönderdik. Bunlar acil ihtiyaçların karşılanması için yaptığımız destekler. Saha ekiplerimiz hasar tespitlerini, ihtiyaçları, e, tahliye edilmesi gereken yerleri yahut tedbiren tahliye edilen yerleri tek tek tespit ediyorlar. Özellikle hasar sebebiyle e, evlerini tahliye etmek durumunda kalan vatandaşlarımıza hemen avans niteliğinde üçer bin lira, e, tedbir mahiyetinde geçici olarak evlerini, herhangi bir hasar yok ama tedbiren e, evlerini e, tahliye etmek durumunda olan e, hanelerimize de e, bin beşer yüz lira e, nakdi destek sağlayacağız. Bunu vakıflar gerekli çalışmalarını yapıyorlar. E, hükümetimiz vatandaşımızın her türlü ihtiyacını e, karşılamak için çok hızlı ve etkin e, tedbirler alıyor, destekler sağlıyor. Nitekim geçen yılda o kadar yoğun ve sert bir e, afete rağmen çok hızlıca yaralar sarıldı. Bu sene de inşallah aldığımız tedbirlerle hem bu afetin sonuçlarının e, etkisinin azaltılması anlamında hem de önleyici tedbirlerle inşallah önümüzdeki süreçte e, yeni e, sert dalgalara sebep olmaması için gerekli çalışmaları yapacağız. Arkadaşlar, bölgenin kaderi sonuç itibariyle Karadeniz bölgemiz çok yağış alan ve coğrafi e, şeyi itibariyle de yapısı itibariyle de oldukça meşakkatli bir coğrafya. Dolayısıyla bu coğrafyanın şartlarına uygun bir biçimde yeni tedbirlerle de inşallah e, kalıcı çözümleri e, hayata geçireceğiz. Geçirmeye de başladık.